Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz en arkadan geliyordu. Onun önünde sadece Resulullah vardı. Resulullah'ın önünde ise ordu. Ordu Medine-i Münevvere'ye girerken Nevfel'in annesi gelenlere baktı. Oğlunu bekliyor. Baktı. Bu gelenler de yok. Son gelenlere dedi ki Nevfel nerede dedi. Onlar da Resulullah'ı işaret ettiler ki o söylesin şehit olduğunu. Bir anneye evladının şehit olduğunu söylemek elbette ki zor. Efendimiz geldi. Ya Resulallah dedi. Nevfel nerede? Efendimiz bir şey diyemedi. Bir peygamber de oysa ama karşısında bir anne vardı. O da arkayı işaret etti. Hazreti Ebu Bekir'i. Ve kadın Hazreti Ebu Bekir'e baktı, dedi ki oğlum nerede? Hazreti Ebu Bekir böyle durdu, dondu kaldı. Kendisinden önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yani mutlaka onlara sordu, onlar niye söylemedi? Düşündü, dedi Resulullah söyleyememiş. İçinden dedi ki Ya Rabbi, peygamberinin bile söyleyemediği bir şeyi nasıl söyleyeyim? O çaresizlikle öyle bir Allah dedi ki Hazreti Ebu Bekir. Birden en arkadan tozu dumana katarak gelen bir atlı gördüler. Bir süre sonra bir baktılar ki Nevfel atın üstünde. O arada Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah dedi. Ebu Bekir öyle bir Allah dedi ki Allahü Teala izzetim ve celalim hakkı için bu kulum bir kez daha Allah derse bütün şehitleri dirilteceğim dedi.